Yabancı oyunculara çok daha tolerans gösterdiği yönünde çok fazla haber çıktı. İşte Saint-Maximin zaten bunun gün yüzüne çıkan kısmı oldu. Tolerans, tolerans, antrenmana geç gelme, gelmeme, maçta oynamama derken affedildi tekrar. Bir ara tartışıldı, tekrar affedildi. Bunu Türk oyunculara, özellikle yerli, Türkiye doğumlu oyunculara çok yapmadığı konuşuldu. Çünkü diyebilirsiniz ki yani oynatıyor kardeşim, Oğuz Aydın da Türk değil mi? Ne bileyim Çağlar Türk değil mi? İşte Mert Müldür Türk değil mi? Diyebilirsiniz. Burada bir tek Yusuf Akçiçek farklı. Türkiye doğumlu bir oyuncu. Geneli Avrupa'da kendini kanıtlamış oyuncular. Yani böyle birkaç tane daha fazla Türkiye'de forma giymiş oyuncu ile ilgili ön yargılı oldu. İşte İrfan gibi, İsmail gibi bunlar konuşuldu. Ama dediğim gibi sonuçta Mourinho ile ilgili rahatsızlık bence sadece bu oyuncularla ilgili değil. Genel anlamda İrfan milli takımda verdiği röportajda ritmi bulacak kadar oynayamadım da diyor. Genel anlamda Dzeko'nun da rahatsızlığının olduğu, Tadic'in de rahatsızlığının olduğu. Mesela şöyle bir bilgi var. Livakovic sezon başında ciddi teklifler var Livakovic'e ama Mourinho'nun geleceği söylenince Livakovic bu tekliflerle hiç ilgilenmeyip Mourinho ile çalışmak istiyor mesela.